Başak sahte olduğunu iddia ettiği inci kolyeyi stüdyoya getiriyor ve ortalık karışıyor.
Kız bu bildiğin bijuteri işi ha gerçekten baksana.
Ay, bijuteri kız bu nereye?
Naylonmuş ya. Rize'de kasada onu nasıl buraya takıyor?
Şunu bir götürür müsünüz kuyumcuya rica ediyorum.
Hanife Hanım inci kolyenin kendisinin taktığı inci kolye olmadığını iddia ediyor.
Tabii ki sen git bijuteriden al öyle göster.
E, kınada da elime ne taktı? Benim İstanbul'da takılan çeyreğe taktı.
Nasıl yani? Bir dakika.
Onu inkar ediyorsun, bunu inkar ediyorsun. Ya şimdi onun altınını alıp avucuna mı koydun?
Hayır kız öyle bir şey.
Ama niye böyle anlatsın ya?
Ay, Kendini haklı çıkarmak için.
Bu şimdi senin taktığın değil mi?
Değil.
Bu inci kolye o inci kolye. Kayınvalidem ne dediğini ne söylediğini de unutmaya başladı.
Eğer Başak bir şeyleri kasaya koyduracak olsaydı kaç gündür kolunda takılı olan bileziklerini kasaya koydururdu.
İnci kolyeyi aldınız bugün, incelediniz.
Evet efendim. Bize ulaşan efendim inci kolye.
İnci kolye gerçek mi yoksa sahte mi? Yarın Gelinim Mutfakta da.